İşte bu yüzden güncel kripto piyasasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bitcoin'in hikayesi kendini tekrarlıyor olabilir. Raoul Pal'ın bir sonraki tahminleri ise şöyle. 2017'de Bitcoin 1000 doların biraz üzerinde başladı ve yıl sonuna kadar %1200'den fazla fırladı. Şimdi, Real Vision CEO'su Raoul Pal bu yılki piyasanın aynı modeli izlediğini söylüyor. İstikrarlı kazançlar ardından hızlı bir yükseliş. Ama işin ilginç yanı şu, bu döngünün 2026 ortalarına kadar sürebileceğine inanıyor. Neden mi? Zayıflayan ABD doları gibi makroekonomik verilere işaret ediyor. Bu veriler genellikle Bitcoin fiyatıyla ters orantılıdır. Ocak ayından bu yana dolar endeksi neredeyse %9 düştü. Ve şunu da bilin, Pal, 2021'deki zirvede değil, 2020'deki gibi sadece erken büyüme aşamasında olduğumuzu düşünüyor. Yani daha gidecek çok yolu olabilir. Ayrıca büyük küresel oyunculardan, özellikle de ekonomilerini yapay zeka ve blok zinciriyle güçlendirmek isteyen Orta Doğu ülkelerinden artan bir ilgi var. Bu da kriptoya olan talebi daha da artırabilir. Peki, bu başka bir patlayıcı yükselişin başlangıcı mı? Bunu sadece zaman gösterecek ama tarih kendini tekrarlıyor olabilir.